Şimdi dikkat edersek bu ikisi birbirinin tersi. O zaman buna t dersek buna 1 bölü t diyeceğiz arkadaşlar. 2t artı 2 bölü t eksi 5 eşittir 0. Paydadaki t'den kurtulmak için ifadeyi t ile genişletelim. 2t kare artı t'ler gider 2 eksi 5t eşittir 0. Düzenleyip çarpanlarını ayıralım. 2t kare eksi 5t artı 2 eşittir 0. 2t'ye t eksi 1'e eksi 2. Eksi 4t eksi t eksi 5t'yi veriyor. Karşılıklı yazıyoruz. 2t eksi 1 çarpı t eksi 2 eşittir 0. Ayrı ayrı 0'a eşitlersek şuradan t eşittir 1 bölü 2. Buradan da t eşittir 2 gelecek. Şimdi x'i bulalım. X artı 1 bölü x t'ye eşitti. 1 bölü 2'ye eşitlersek 2x artı 2 eşittir x. Buradan x eşittir eksi 2 gelecek. Bir de 2'ye eşitleyelim. Buradan da 2x eşittir x artı 1 dersek x eşittir 1 gelecek. Çözüm kümemiz eksi 2,1. Doğru cevap C seçeneği olacak arkadaşlar.